Sevgili mucize canlar, bugün Mevlüt Kandili gecemiz. Hepimizin Mevlüt Kandili mübarek olsun. Bugün Rebiül Evvel ayının on birinci gününü on ikinci gününe bağlayan gece. Ertesi günde on ikinci gün olduğu için Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dünyaya teşrif ettiği gündür. Bu güzel günde ve gecede bu akşam neler yapabiliriz? Bol bol salavat getirebiliriz. Özellikle tövbe istiğfar edebiliriz. Estağfurullah zikrini içinizden geçtiği kadar dillendirebilirsiniz. Bununla birlikte La ilahe illallah tevhid zikrini kalbinizden geçtiği kadar çekebilirsiniz. Sadaka çıkarmak çok faziletli. Özellikle bu akşam ve yarın sadaka çıkarabiliriz. Okuyabildiğimiz kadar Kur'an-ı Kerim okumak da yine bu güzel günde ve gecede çok faziletlidir. Biliyorsunuz ki Mevlüt Kandili Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin doğum günü olduğu için çok önemlidir. Rabbim hepimizi ona layık kul, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e de layık ümmet olmaya cümlemize nasip etsin. Bu mübarek gecede dualarda buluşmak niyetiyle hepimizin Mevlüt Kandili mübarek olsun. Allah'a emanet olun sevgilerimle.